Soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Selamlar millet, ben Güven RealAkali. Karşımızda Yasuo var. Yenilmez oynayacağım. Rünlerimi yukarıda görebilirsiniz. Aynı zamanda bu sefer A P kasmayacağım. Bu sefer A D kasacağım. Çok deli dehşet, manyak, psycho bir build kasacağım. Manyak olacak, ben şimdiden size söyleyeyim. Abi A D Akali vurma, A P oynuyorsun diyen arkadaşlara görelim A D Akali oluyor mu olmuyor mu? Doran yüzüğe başladım. <laughs> Klasiğimiz. Olabildiğince her imkan, her fırsat buldukça trade'e gireceğim. Oo, Yasuo'ya bak. Hortumlu mortumlu gelmiş. iki level'da E'mizi açtık. Şöyle trade'imizi atamıyoruz. <laughs> Trade'imizi atamıyoruz. Çok deli dehşet olacağız ya. Var ya, A D Akali cidden A D Akali de yok ediyor, söyleyeyim size. Şimdiden ufak bir heyecanlandırmış gibi olmayayım ama olsun. Aynı zamanda sizden bir ricam olacak. Ee, hemen böyle videoyu daha üçüncü dakikasındayız zaten. Çok bir ilerleme kaydetmedik biliyorsunuz. Sizlerden ricam hemen bir full screen'deyseniz, tam ekrandaysanız yani hemen bir çıkıp ufak bir beğenip yani bir abone olup sonradan izlemeye devam ederseniz çok tatlı olur. Sevinirim. Onu da hemen söylemiş olayım. Ama senin ölmen lazım yani. Bu kadar da ayıp. Allah Allah. Sabahtan beri yani saygı duyuyorum. Zikzak çiziyorsun. Baş tacısın eyvallah da yani bu kadar da fazla kanka yani. Şimdi hemen hızlısından üçlü kuvvetimizin hemen alt itemlerinden ocak bağlı baltasını çekiyoruz. Hemen bir kontrol totemimizi alıp hemen gidiyoruz. Aga deli olacak bu deli. Bu build'i denemiştim bir kere. Çok deli dehşet oluyor cidden. Hani tamam A P belki vuruyoruz ama iş yapıyor. Siz emin olun iş yapıyor. A D de iş yapıyor. altı level olduk hemen run.
Güzel. Güzel oldu. Hemen altı level avantajını kullanmamız çok tatlı oldu aslında. E, çünkü hem kendisi altı değil de açık alanda yakaladığımız için flash'ın olmadığını da biliyordum. Direktman üstüne e, dümdüz Allah ne verdiyse koştum yani. Üstümüzde A P yok. Yine de verdiğimiz damage'ı görüyorsunuz değil mi? A P yok üstümüzde. Bu ne demek biliyor musunuz? A D bu de iş yapar demek. Bu bunun göstergesidir yani. Teminatıdır. Hemen pırıltımızı alalım. Bir de ayakkabı alalım. Derin üzeri Sihirdar Vadisi bu aralar soğuk. Üşümesin ayaklar. Yanlayak dolaşmayalım. Hmm, ya maazallah bir zature falan oluruz. Hani eşimiz, karımız yani biliyorsunuz. Karımızı korumamız gerekiyor. Öldün kanka. Hemen şöyle bir girelim. Ay, ultimi gördünüz mü? Int ultisiydi bakın o. Int. Bir an gözüme ölmemiş gibi geldi, anladınız mı? Saygı ultisiydi aslında o. Hani ölmemiş gibi davranıp ultiyle ölmüş, öldürmüşüm gibi davrandım, anladınız mı? Yani saygı gösterdim bir nevi. Hemen dönelim, üçlü kuvvetimizi alalım. Üçlü kuvvet aldık şu andan itibaren. Hemen hızlı bir şekilde Hydra alacağız. Önce, önceliğimiz Hydra. Tabii şu an alamıyoruz, paramız yok. Önceliğimiz Hydra. Hydra'dan sonra Death Dance, yani ölümün dansı. Oy, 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 oy. Biletin tatlılığına bakar mısın ya? Biletimizin tatlılığına bakar mısın abi? Satışı koyduk yine. Oy. Ben bir an kestik de ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölme yok da. Ölme yok. Ölme yok. Ölme yok. Verilmiş sadakamız var ama en son ne zaman verdim hatırlamıyorum. Var ama yani bir şey var. Lan orada Ignite koymuş olsaydım Yasuo'ya çok tatlı olacaktı da Ignite koyamadık yani. Kötü oldu o. Neyse problem yok. Hemen bunu aldık abi. Ondan sonracığıma bir tane de uzun kılıç ekleyelim gidelim. Şurayı oynadık bu arada ya. Ultim yok mudur? Oynadık oynadık.
Ay oynayamadık. Oynayamadık. Oynadık sandık ama oynayamadık. Bunların hepsi sur vermesinler diye. Biz de biliyoruz yoksa tek atıp geçmeyi. Outplay etmeyi ama gerek yok arkadaşlar. Sur verecekler, şu hale baksana yirmi bir altı ya. Cık, gerek yok, bir defadan bir şey olmaz. Hatta birkaç defa ölelim. Ay. Öldüm ki. Öldüm ben. Ah. Satışlarımız iyi şu anda. Ya en azından benim iyi. Morde zaten doğuştan satıyormuş o. Hemen hızlı bir şekilde çelik kaplamalı çektik. Kaplayalım ki çelik sıkıntı olmasın. Yardım var mı arkadaşlar? Teşekkürler. Ama bizimkiler de satışa yönelik hareketler yaptığı için hani oyun uzasını istiyorlar. Ondan dolayı beni sattılar. Bakalım bu çocuk ne yapacak falan filan diye. Sattılar yani. Güzel de yaptılar aslında. İyi oldu bence. Bence iyi oldu. Aynen ölün kanka. Ölmeniz lazım. Ölmeniz lazım. Hasaki ölmeniz lazım. Morde geldi. Aman Allah'ım ne oluyor? Aman Allah'ım öldürmeyin lan. Heh, öldü o. Karışmayın gitsin ya dedin o. Ya Allah kahretsin ya. Adamı salsanıza ya. üç v bir falan deneyelim. Bunların hepsi satış hareketleriydi. Hiç problem yok. Oyunun uzamasını istiyorum. Build göstereceğim abi size. Build göstereceğim. O yüzden problem yok. Bunlar hepsi bilerek de. Biz de biliyoruz. Yoksa da yukarı doğru Yasuo'ya ulti atıp çıkmayı gerek yok abi. Hmm. Peki. O kadar da değil yani. Ayıp be. Son geldi. Neyse, satış hareketleri yine. Sıkıntı yok. Biz bu build'imizi göstermeye devam ediyoruz. Bu build'imizi göstereceğiz de beş defa öldük anasını satayım. Çaktırmayın da.
Bunların hepsi satış hareketleri. Bakın benim sayemde canı da öldü. Amacımıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Amacımıza ulaşıyoruz şu anda. Bunların hepsi bilerek satış hareketleri. Girelim. Kesi bölelim aslında. Hani ben kesi böleyim diyorum da orada beklenmedik şeyler çıkıyor. Problem yok. Biz amacımıza ulaştıysak problem yok. Karşı taraf bayağı beslendi bu arada bizden. Mükemmel bir senaryo bu arada, biliyor musunuz? Gerçekten. Aa, flash'ı gördünüz mü? Oyunu kaybettik galiba ya. Biz böyle yap yaptık ama. Gördünüz mü can çalmayı? Can çalmayı gördünüz mü? Ey Akali iş yapmaz. Nasıl yapmaz? Hayırdır lan? Ben yaparım diye iş yapmaz mı? Ayıp ediyorsunuz. Bak bak can çalmaya bak. Ben gidiyorum. O olayı bir kere yaşadım, bence yeter. Hemen şu ölümün dansını kasalım. Hızlısından. Şu anda çok iyiyiz bakın. Şu an çok iyiyiz. Bir mahvolmuş kasalım bu oyunda.
Sessiz ve ölümcül olmak.
Vallahi ben seninle sabaha kadar fightlarım söyleyeyim. Hazır.
Ben King Kong'dan.
Hazır ultini de dodge'ladık. <laughs> Bunlar.
Bu mu güç?
Abi bu build var ya. Deli çoban build'de. Deli çoban. Deli çoban build'de valla.
Böylesi daha iyi.
Ay. <laughs> Evet, satış. <laughs> Evet, bunları biliyorsunuz diye yaptık. Çünkü sur vermesinler diye. Lan oğlum zaten sur vermeyecekler. Ne yapıyorsun Güven ya? Şaka lan şaka. Kötü oynadım. Kötü oynadım. Hasar çıkmadı. Ben E atamadım. E'yi tutturamadım. Ignite'ım var mıydı hatırlamıyorum o anda. Bok gibi oynadım. <laughs> Ay çok kötü oynadım. Şimdi bu build'in yanına bir tane uğursuz koruma alacağız. Neden mi? Hasarımız olsun. Ya hasarımız zaten çok fazla var. Fakat A P hasarını ufaktan bir dengelemek adına zaten fight'ta çok fazla uzun kalıyoruz. Bunun yanına uğursuz koruma çok tatlı gidecektir diye düşünüyorum.
Kuralı var. Düşmanları elinden kaçırmamak.
Kaçtım. Sıkıntı yok. Can çalmayı gördünüz mü? Söylemeye gerek yok. Söylemeye gerek yok. Canım fullendi. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi abi, çok iyi. Cidden çok iyi. Sağ ol. Şuradan bir canım fullersem. <laughs> Ben bir daha geliyorum. Ultim de geldi hazır zaten. Oynayalım. Hemen uğursuz korumamızı çekiyoruz ve full build oluyoruz. Bir. Çok fazla damage atıyoruz. Hasar atıyoruz yani. İki. Ölümsüzlük hilesi bir tık yazıyoruz böyle. Hesoyam falan yazıyoruz. Fena oldu ya abi, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yaşatıyor. Aslında hani uğursuz koruma yerine <clears throat> Zhonya da tercih edebiliriz. Ama ben bir uğursuz korumayı uzun savaş olduğu için uzun savaşta çok tatlı gidiyor bu item. Ee, daha çok yakıştırıyorum açıkçası.
Zamanı gelmişti.
Kanka siz bilirsiniz de benim canım yine doldu, haberiniz olsun. <laughs> Öldüm ki kanka. <laughs> Aa, çok iyi değil mi? Hasarı gördünüz. Çektim canı gördünüz. Fena. Yani ayıp be. Hareket hızını gördünüz mü? Hü. Ben şöyle kuleyi biraz tanklamak istiyorum ya. Böyle biraz kuleyi tanklamak istiyorum. Nasıl olur sizce? Tanklayamıyormuşuz. Kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Allah. <laughs> Ay çok keyif aldım bu oyundan ben ya. Ya bilerek sattığım yerler de oldu. Bilerek satmayıp bilerek satmışım dediğim gibi yerler de oldu ama çok keyif aldım oyundan. Bu build abi çok iyi gerçekten. Hani e, bunu A P yerine A D'yi tercih eder misiniz? Yani bu build'i tercih eder misiniz bilmiyorum ama gerçekten çok tatlı gidiyor. Mahvolmuş yerine bence bir ihtimal olarak Sterak da kasabilirsiniz. Hafif bu tanklaştırır da sizi.
Çok tatlı gider diye de düşünüyorum. Sterak kasılabilir mahvolmuş yerine. Ben ekstrem olsun diye mahvolmuş kastım. Ee, üçlü kuvveti Hydra'yı kesinlikle, hatta ölümün dansını bile kesinlikle kasıyorsunuz. Bunun yanına Uğursuz koruma çok tatlı gider. Sterak'la tanklaşmanız için çok tatlı olur. Ama illa tanka gerek yok. Ben Zhonya alayım, en azından konum pozisyon alayım diyorsanız aktifinden ötürü Zhonya da alabilirsiniz. Yanında da bir Uğursuz koruma bence çok tatlı gider. Hani fight'tan çıktığınız zaman bile canınızı direktmen fullleyebiliyorsunuz. Çok tatlı bir şey o. <laughs> Çok iyi. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi abi. Oğlum mükemmel ötesi bu arada ya. Gerçekten mükemmel ötesi abi. Canımızı fullüyoruz bakın direkt. Oy, fullendi bir anda canımız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videomuzdan ve videodan keyif almışsınızdır. Bu videomuzu da sevmişsinizdir. Bu videomuz çok tatlı. Ee, bayağı iş yapıyor. Beğenip yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Kendinize dikkat edin. Aynı zamanda Twitch'ten de yayın yapıyorum. Twitch linkimi açıklamalarda bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Always getting closer. Marching till it's over.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hit.